Cidden bu diziyi mi izliyorsun? On binlerce dizi var, senin seçtiğine bak. Allah'ım yarabbim.
Ne var ya, gayet güzel, ben seviyorum.
Bu kadar kötü zevk olmaz ya. Abi Çitos almış bana vermiyor. Kanka nesine gülüyorsun bunun?
Serhat kardeşime de ver.
Kahkaha tufanı resmen. Nereye gülüyorsun tam olarak? Söyle de gülelim be kanka. Ya sana ne? Herkesin mizah anlayışı farklı. Ben seviyorum. Hey be, mizaha bak mizaha. Bu nasıl müzik zevkidir ya? Ne? Kız diyorum kız. Kulağımız kanadı. O kadar müzik var, dinlediğin müziğe bak. Yo, gayet de güzel. Neler kaçırıyorsunuz neler.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ne oldu?
Serhat ya sürekli bir şeyime laf ediyor. Şimdi de diyor ki bu nasıl dizi?
Gelin şununla bir konuşalım, bir akıllansın artık. Aynen aynen yürü. Sero, senle bir şey konuşacağız kardeşim. Sen sürekli bize laf atıyorsun. Yaptığın ayıp değil mi? Bomboş şeyler izliyorsunuz, dinliyorsunuz, sonra suç benim mi oluyor?
Düşüncelerimizi, zevklerimizi saygılı olmak zorundasın. Biz sana bir şey diyor muyuz?
Ama ben sizin gibi değilim. Çünkü zevk sahibiyim. Akıl var bende.
Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam, onun dilinden konuşalım. Söylesene şu an hangi dizileri izliyorsun?
He, ben sadece şey izliyorum. Can Yaman'ın dizileri.
Hani zengin erkek, fakir kız.
Aynen, çok güzeller ya.
Ya senin ciddiye alan aklıma sıçayım.
Ha, salak. Peki gülmek için ne izliyorsun? Benim izlediğim şey çok komik ya. Şey, güldü güldü şov. Çocuklar var ya. Büyükleri de değil. Gülmekten ölüyorum ya. Bundan sonra sakın benim hiçbir şeyime laf etme. Hatta hayatımdan çık git. Ha, çok da fifi. Sen ne anlarsın? En son hangi müziği dinledin? Aç bakayım. Ha, açayım kanka dur. Mükemmel bir şey ya.
Ee?
Dinle. Ya bir git. Aa.